Ya oğlum sen var ya süzme gerizekalısın. Hay senin yapacağın planı be.
Lan ne bileyim oğlum polislerin geleceğini. O Şam'da altında oğlum. Nasıl bırakıp gidecek?
E bırakmadığında ne oldu? Bomboş elimiz boş dağın başında kalmadık mı abi böyle?
Ya birkaç gün ortalık düzelir. Jandarmalar yolu açsın gideriz.
Demek avcısınız.
Evet.
Nasıl, avlanabildiniz mi bari?
Geceyi ormanda geçirip sabah karşı çıkarız. Artık sizi arabanıza bırakalım. Yorulmuşsunuzdur. Fener, işimizi görür.
Avcıyız diyorlar ama tüfekleri yok.
Haklı galiba. Adamlar bir tuhaf.
Ben yolu hatırladım ya. Kalkalım artık biz.
Biz bıraksaydık.
Yok yok, siz hiç zahmet etmeyin.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak onu, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sen bir gel bakayım şöyle. Bir gel.
Bırak beni be! Bırak beni!
Sen çıkar bakayım şu güzel kolyeyi, çıkar.
Dokunma ona! Dokunma! Öldürürüm seni! Gebertirim!
Bırak onu! Bırak dedim sana, bırak! Bırak!